Sevgili izleyiciler, öyle bir konuk var ki ne kadar bizden, ne kadar bizim parçamız olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü girişte hep biz yalnız gireriz ama onunla birlikte giriyoruz. Değerli tiyatrocu demek istiyorum öncelikle.
Evet.
Televizyoncu ve ekranların en sevilen oyuncularından Nursel İdiz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nursel'e hoş geldin.
Yani bu şey yapalım, belirli matbu tarihler ayarlayalım.
Nursel'imiz hoş geldi.
Ben hep o tarihlere göre ayarlayayım turneleri murneleri.
Ne diyor insanlar sana?
Sezon başında.
İkinci sayfanın abonesi.
Dedim ki ikinci sayfa, Nursel Hanım siz her sene 3-4 kere zaten <laughs> çıkıyorsunuz oraya. Oranın abonesisiniz diyor bir seyircimiz.
Evet,
Çok iyi gözüküyorsun bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Bahar'la birlikte bir
Bakıyoruz, bakıyoruz bir
Evet.
canlanma var.
tazelenmişsin. Yani inceleme altına alıyoruz seni, böyle diyoruz bir şeyler mi yaptın ama hiçbir şey yok yüzünde.
Evet. Hiçbir şey yok.
Gayet iyi gözüküyorsun.
Tamam, tam formunda, biz de bundan yararlanalım.
Aman tam formundasın. Bugün de haberler tam senlik haberler. Yalan Dünya'daki rol arkadaşınla ilgili ilk haberimiz. Gupse Özay.
Gupse kızımı oynuyordu biliyorsun.
Evet doğru.
Evet, kızımı oynuyordu.
Evet.
Gupse Özay ile Barış Arduç çiftinden efendim beklenen güzel haber geldi. Uzun süredir ekranlardan uzak olan Gupse Özay'ın 6 aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Yalnız bizlerden çok iyi saklamamış mı?
Çok başarılı.
Kokusunu bile almadık değil mi bu
Elif'le
Çok başarılı.
gebeliğin?
aynı yaştalar Gupse.
Kim?
Elif'le benim kızımla aynı yaştalar.
Ha, aynı yaştalar.
Yaş uzmanı. Kim kaç
Gel.
Haberimizi bir izleyelim.
yaşında anında.
Nüfus müdürü.
<laughs> Haberi izleyelim.
Aylarca sır gibi sakladılar.
Maşallah.
Gupse Özay ile Barış Arduç bebek mi bekliyor?
Çocuk olayı düşünüyor.
Gupse Özay ile Barış Arduç'un yolları Deliha filminde kesişti. Zaten sonra da bir daha ayrılmadılar.
Vah. Ba yakışıklısın. Şimdi sana ayıp olur. Ben bir daha gelir yakar yıkarım madem.
Anladım.
Senin adın ne?
Cemil.
Oldu Cemil. Görüşürüz.
Tam 6 yıl flört ettiler. Sonunda da 2 yıl önce Çeşme'de nikah masasına oturdular.
3 sene oldu ben evlenme teklif edeli. İşleri güçleri bu sene yapalım, seneye yapalım diye diye.
Ya ben çalışırken onun dizisi varken benim filmim başlıyordu, benim filmim bitiyor, onun dizisi böyle hiç olmadı gerçekten.
Doğru zaman
çok da düğün seven bir insan da değildik yani.
Ya aslında
son bir yıldır Gupse Özay sırra kadem basmıştı adeta. Barış Arduç tüm davetlere tek başına katılıyordu. Kasım ayında Fahriye Evcen'le birlikte katıldığı bir açılışta o malum soru soruldu kendisine.
Çocuk olayı düşünüyor.
Var niyetimiz var, kısmet bakalım o işler. Çok teşekkür ederim.
Çocuk sorularını kısmet diyerek geçiştirmişti Barış Arduç. Bir ay sonra alacağı müjdeli haberi kendisi de bilmiyordu çünkü. Ünlü oyuncu Aralık ayında öğrendi baba olacağını.
Sultan sen hamile misin? Allah ya. Hamile vallahi hamile billahi hamile. Hamile misin? Hadi gözünüz aydın be. Allah be, Allah be.
Geçen hafta da bebek sinyalini verdi Barış Arduç ama kimse anlamadı. Gupse Özay uzun süredir ortalarda yok diye sorulunca bakın ne cevap vermişti ünlü oyuncu.
Gupse Hanım'ı göremiyoruz abi uzun zamandan beri.
O da evde yazıyor, çiziyor.
Yani ekranlarda da uzun zaman oldu görmeyeli kendisini de.
Var planları, programları. Şimdi onun sözcüsü gibi olmayayım. Siz denk geldiğinizde o kendi anlatır.
Göremediğiniz için.
Beni de göremiyordunuz. Bak bugüne kısmetmiş. Muhtemelen Gupse'yi de görürsünüz birkaç güne.
Beklenen haber güzel haberse dün ortaya çıktı. Gupse Özay uzun süredir sırra kadem basmıştı çünkü hamileydi.
Evet, bakalım neredeymiş? İşte buradaymış. Kalbini de dinleyelim.
Oyuncunun 6 aylık hamile olduğu haberi hızla yayıldı. Birkaç saat sonra kendisi de bebek beklediğini doğruladı. Ünlü çift bebeklerini Ağustos ayında kucaklarına alacaklar.
Şimdi Gupse Özay da eşi de kendilerini biraz böyle geri planda tutmayı son derece iyi bilen, yaşam tarzları öyle olan, dolayısıyla karnı burnunda bir görüntüsüne rastlamadık Gupse Özay çünkü kapalı yaşıyor.
Çok sağlıklı bir ilişkileri var maşallah. Evet, evet.
Değil mi?
Bu arada çiftimizin bir kızı olacak. Dün meslektaşımız Birsen Altuntaş yazdı ilk olarak. Aslında onlar saklıyorlardı bebeğin cinsiyetini. Bizler de dahil olmak üzere birçok böyle muhabir arkadaşlar da yazmışlar. Söylemek istemiyoruz diyorlardı ama Birsen öğrenmiş. Bizim Birsen öğrenmiş.
Allah'tan tahmini bize bırakmadı.
<laughs> Yok.
Gene burada kavgaya neden olacaktı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Gupse'yi
<laughs> Ama kız, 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 kız enerjisi var.
görseydim söylerdim.
Kız enerjisi var.
Bebek çok eğlenceli bir ortamda büyüyecek, ondan eminim yani.
Çok.
Nursel öyle diyorsun da bazen bizleri televizyonda, ekranda ya da tiyatro sahnesinde çok güldüren insanlar evde sosyal hayatta çok ciddi ve asık suratlılar.
Bazıları rahmetli Kemal Sunal öyleymiş derler.
Biraz
Hep
Ha, evet.
öyleydi biliyorum.
anlatırlar. Ha.
Şener Şen.
Şener abi de öyledir, evet.
Ha, yani <laughs> dolayısıyla o açılıyorlar.
Evet. Ama o bir dost ortamında açılır. Açılıyor ama Kemal Bey son derece mesafeliymiş.
Öyleydi.
Rahmetli.
Öyleydi.
Normalde bir şey söyleyeceğim. Bebek haberleri bizlerden hiç kaçmaz. Bir çift böyle yıldırım nikahıyla, evet yıldırım nikahı yaptığı zaman derdik ki acaba bebek mi var?
Ne oldu ultrason Gülşen?
Çünkü hatırlıyorum onlar Çeşme'de evlendiği zaman imza atılır atılmaz ne haberleri çıkmıştı?
Pandemiydi daha.
Bebek haberleri çıkmıştı.
Gupse sonra yalanladı.
Gupse 2 aylık hamile haberleri çıkmıştı. Çift hemen yalanlamıştı bu haberleri.
Evet, evet.
Şimdi onların şu özelliğini seviyoruz. Nikahları çok sadeydi, gösterişten uzaktı.
Aynen.
Evlilikleri aynı şekilde gözlerden uzak. Şimdi hamilelik sürecini de belli ki o şekilde yaşamak istiyor. Daha
Yani
Kesinlikle.
kapalı bir şekilde yaşamak istiyor.
aşkları onun entelektüel bir aşkları da var.
Evet.
Beyin aşkı da var onlarda.
Evet.
Evet.
İlk beraberliklerinde Nursel'i
Anlatabiliyor muyum? Birbirlerini çok besliyorlar.
Nursel'i
hatırlıyorsun, ne acımasız yorumlar yaptılar.
tabii.
Çok.
Onlar ayrılırlar, bu ilişki yürümez. Neden? Fiziksel görüntüye bakar.
Aynen. Yani Barış Arduç'un istediler ki Instagram'da böyle tek tip kadınlar ve genç kızlar var ya, hokka burun, kiraz dudak, saçlar havalı falan filan. Öyle bir tip yerleştirmek istedi hayranları.
Ama onlar işte oyuncu.
Evet.
Onlar oyuncu, değişik.
Barış Arduç bu anlamda aynı şekilde tabii eşi Gupse Özay da birbirleri için iyi tercih oldular.
Çok iyi tercih ediyorlar. Var böyle evlilikler çok güzel giden.
Var.
Bu çifti de tebrik ediyoruz.
Bu sahici bir şey yani.
Neden? Evet, gerçekten sahici.
Sahici bir ilişki. Çünkü gerçekten hani şey 2 hafta sonra başka bir aşka yelken açıp bilmem öyle çok çabuk yelken açılmıyor. <laughs> Çok çabuk da yelken inmiyor yani,
Bu yelkenler.
Evet, evet.
anladın mı? Onu indirene kadar o yelkeni bayağı uğraşıyorsun. O tabii herkesin yaşam biçimi, bir şey diyemem ama bunu böyle ilişkileri gördüğüm zaman da hoşuma gidiyor yani.
Sen şimdi bu aşk meşk işlerinden anlarsın. Ön sezilerin kuvvetli, bir de oyuncular dünyasındasın.
Çok tercihlerim de çok kuvvetli oldu.
<laughs>
Çok iyi anlar.
<laughs> Çok
Tercihini sana bırakıyoruz. Ama bir ömür boyu görüyor musun onların ilişkisini?
görüyorum yani, evet. Çünkü birlikte üretiyorlar, birlikte birbirlerini besliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani
Birbirlerinin alanlarına hiçbir şekilde müdahale etmiyorlar ve yarış halinde değiller.
müdahale etmiyorlar, değiller.
Bu çok önemli.
Yani eşit egolar var.
Evet.
O çok sağlıklı bir evlilik bence.
Yani birinin reytingi düşük, diğerininki yüksek olunca o evde tartışma çıkmaz.
Hayır. Mesela öyle şey var yani, Demet'in ilişkisi öyle, Evgar'ın.
Ha.
Şeyin Özge Özpirinçci ile Burak
Burak
Burak Yaman.
Yamantürk'ün ilişkisi, o da bizim şeyimizdeydi,
Yamantürk'ün.
Doğru.
filmimizdeydi. Ondan sonra Pınar Altuğ, Yağmur Atacan.
Yağmur Atacan tabii.
Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizer Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ zaten yani hani laflarıyla öldürüyor hepimizi.
Çıtayı yukarıya taşıdı değil mi?
Evet.
İnanılmaz.
Evet.
Ondan sonra Kenan'la Sinem öyle.
Öyle.
Kesinlikle.
Yani var böyle şeyler, güzel ilişkiler.
Peki bu aralar bakınca bunların sonu son değil dediğin çiftler var mı?
Vardı demeyeyim şimdi burada <laughs> yani.
Hayır, vardır da isim istemiyoruz.
Kaç kişi var öyle?
Var. Var, çok var. Yani ilişki yani ilişki şey. Genç insanlar tabii ki bir şey hormonlar yüksekte bilmem ne şu bu filan ama işin adı aşk maşk olunca o başka bir şey yani.
Hı. Hı.
Ona hani takılıyorum de, çıkıyoruz da filan ama aşk yeni bir aşka yelken açtı.
Evet, o yelken de maşallah yelken yelken değil.
Diyorum ya, rüzgar olacak, şeyleri çekeceksin, onları çekmek çok zordur filan, indirmek zor.
Tabii.
Bunlar yelkeni deliyorlar genelde. <laughs>
<laughs> Yelkeni açması yaşadıkları aşktan daha zor yani.
Doğru.
Daha zor, aynen.
<laughs>